Herkese merhaba. Yeni bir videoma ve benimle birlikte ikincisi gerçekleşecek olan minimalist ev turu videoma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Gerçekten uzun zaman oldu. Çok heyecanlıyım. Çok da özlemişim zaten. İki ay oldu mu? Oldu galiba, bilmiyorum. Yani iki ay olmuştur diye düşünüyorum. En sonki videomu iki ay önce koymuştum. Ondan sonra bir sürü değişiklik oldu. Ee, aniden oldu. Planlanmış bir şey değildi. Taşındık. Ee, şu anda her şeyle yeni olan ama kendisi eski olan ama içerisindeki her şey yeni olan yeni evimize hoş geldiniz. Ee, çok eksiklikler var aslında. Eksiklikler tamamlandıkça bölüm bölüm, yani aldığım etkileşime göre, yani sizler isterseniz eğer ilgi görürse bölüm bölüm yine evimin belirli kısımlarıyla ilgili videolar çekeceğim. Onun dışında inşallah vloglara da başlayacağım. Düzenimizi tam oturttuğumuzda. Ben de şimdi size çok kısa bir daire turu yapacağım. Ama eksikliklerimi mazur görün. Salonla başlıyoruz. İşte yeni salonumuz. Durukuş galiba mayıştı. Hava bugün çok sıcak İstanbul'da. E, eşyalarımızda herhangi bir değişiklik olmadı. Aynı eşyalarımız mevcut. Gidenler oldu. İşte yeni gelenler olmadı, evet. Yeni gelenler olmadı. E, salonumuz bu şekilde. Kapımız yok. Çünkü biz hiçbir zaman için salonumuzun kapısını kapatma ihtiyacı duymadığımız için salona kapı koymadık ki yerden tasarruf edebilmek için. Her zaman koltuğumuz burada. <laughs> Koltuğumuz burada. Henüz e, makremamı ve meşhur geyiğimi asamadım ama aynen bu şekilde gördüğünüz üzere. Masamız yine camın önünde. Bu masayı koyup koymamayı çok düşündük. Yani ben daha doğrusu düşündüm. Acaba masayı koysak mı, koymasak mı diye gelen için. Çünkü en son ne zaman kullandığımı gerçekten hatırlamıyorum bu masayı. Aslında koymak da istemedim. Çünkü istemedim. Çünkü buraya bayıldım. Buradan cadde gözüküyor. Çok ana bir cadde üzerindeyiz. Ya kışın çok güzel manzara olacağını düşündüm. Hatta bu yatak odasındaki koltuğu buraya koyarım. Çiçeklerimi şöyle koyarım. Seyir yeri olur dedik ama şimdilik burada duruyor. Bakalım kullanım sıklığımıza göre belki de yemek masamız olmayacak. Buradan balkona çıkan bir kapımız var. Ha? Duru dedim, evet anneciğim. Çiçeklerimiz böyle. Böyle koydum. Üç çiçeği bir araya topladım. Sepetimi böyle kullandım. Burada bunlar zaten yeni değil, olan çiçekler. Sadece bu kuzenimin doğum gününde bana aldığı hediye çiçek. Bu yeni. Klasik Benjamin, Benjamin'im ve orkidem. Böyle salon turumuz. Yani salonda sadece koltuk, televizyon, test televizyon çiçeklerimiz ve yemek masamız var. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Yani buraya bir de geyik gelecek. Şimdi Duru'nun isteği üzerine Duru'nun odasına gidiyoruz. Hadi gel.
Şimdi böyle çocukların odasına giriyoruz. Bu evimiz eski evimize nazaran aslında toplamda e, normalde e, metrekare açısından,
İstediğimiz böyle ses takıyor. Anne, istediğimiz böyle dönüyor. Dönüyor.
evet ışığımız böyle yanıyor. Metrekare açısından aslında toplamda daha küçük ama kullanım alanı açısından daha geniş bir ev.
Bunda yirmi, bunda.
Salon daha geniş, çocuk odası, ikisinin arasındaki fark, buradaki boşluktan göreceksiniz ki kullanım alanı daha geniş olan bir ev. Bir değişiklik yok.
Anne ama ben ben istedim, ben ben.
Ee, ön tarafı güney cepheye bakan bir ev olduğu için gün boyu ışık alıyor.
Anne ben ben istedim.
Hatta bu taraf.
Anne ben ben istedim.
Tamam anneciğim, sen pembe mi istiyorsun?
Evet.
Bir tane daha yatağım var orada. E, hatta bu salon ve bu oda çok sıcak oluyor gün boyu. Bayağı bir şey oluyor.
Anne ben ondan istiyorum.
Yataklar burada.
Anne ondan istiyorum ben ben.
Çocukların yatakları. Tamam, öyle pembe istiyorsun. Çocukların e, gardırobunu böyle koyduk. Gardırobun üstü artık boş. Sadece kullanılan, kullanımda olan oyuncaklar var. Yani istediğinde doğru indiriyoruz. Masayı buraya koyduk. Masayı boyayacaktım ama inanın o kadar çok şeyle uğraştım ki masayı boyamaya vaktim olmadı. Çünkü bu e, şey olduğu için, masif ağaç olduğu için her türlü lekeyi içine çekiyor boyalar bunlar falan, şey yapmıyor. Temizlenmiyor. Tekrar zımparalanıp boyanması gerekiyor. Kitaplığımız, çocukların kitaplığı burada ama bu sefer biraz daha yukarı aldık. Çocukların boyları erişebiliyor diye zaten sandalyeleri var. Ee, burada bunu muhakkak göstereceğiz. Yiğit okula gitmeden önce bunu muhakkak gösterildi. Bu Yiğit'in hazine sandığı ve içerisinde işte e, amatist ve kuars taşları var. Onları saklıyor.
Öyle.
Evet aşkım. İleride Duru'ya da bir hazine sandığı yapacağız değil mi?
Evet.
Güzel ve sevdiği taşları koyacak.
Ama iyi oldu.
Evet. Burada çocukların artık gece lambası böyle. Tuz lambası. Eski lambayı takmadık. Çocuklarımız odası da böyle bu şekilde. Hemen hızlıca göstereyim yine. Buradan tekrar koridora dönüyoruz. Şimdi buraya bakmıyoruz. <laughs> Görmeyin burayı. Çünkü bu bizim şu anda kullandığımız ayakkabıları koyduğumuz çöp poşeti. Çünkü henüz bir portmantomuz yok. Yapılıyor marangozumuzda. İnşallah bu hafta sonu ya da işte hafta içi, önümüzdeki hafta içi inşallah yerleşecek. Bu kitaplık benim yatak odamdaydı. O da anneme gidecek ama şimdilik böyle vestiyer gibi. Böyle çantamı, telefonumu falan, anahtarımı koyuyorum. O yüzden burada duruyor. Burası koridorumuz. Buraya dediğim gibi ayakkabılık gelecek. Koridorumuz bu şekilde. Koridordan dümdüz ilerlediğimizde mutfağa giriyoruz. Şey yakalım. Burası da mutfağımız. Efendim.
Anne ben bizim benim duşağımı isteyelim.
Tamam, şimdi ben kendi mutfağımı göstereyim, senin mutfağını da göstereceğiz. Ee, çok hızlı mı konuşuyorum bilmiyorum. Mutfağım böyle. Şöyle göstereyim. Bunu da yine hazır bir mutfak değil. Marangozumuza yaptırdığımız bir mutfak.
Anne, anne bak, anne ben onu istedim.
Hani çizip birlikte karar verdiğimiz. Mutfak içi için.
Anne, ben onu göstereyim tamam mı?
Heh. Yok, mutfağın içini sonraki videoda göstereceğiz.
Anne, anne bak ben anne göstereyim.
Şimdi ev turu yapıyoruz. Heh. Tamam, göster. Duru'nun isteği üzerine. Göster, neyi göstermek istiyorsun? Evet. Evet, size gösteriyor şu anda Duru. Bu mutfağımız diğer mutfağımıza göre daha küçük ama en açısından daha geniş.
Do, anne do, yaşay. Mısı, mısı, dura, dofa, so, day, hem uşak.
Ama bize yetiyor. Evet ocak. Mutfağım bu şekilde. Yine isterseniz daha sonra hatta şu kapak e, tekrar yapılacak marangozda. Tekrar oraya kapak gelecek. Davlumbaz galiba biraz yeri değişecek. Biraz daha aşağıya inecek.
Anne, anne, bak.
Efendim aşkım. Heh. Evet, davlumbazımızın yeri değişebilir, bilemiyoruz. Kapağımız gelecek. Kapağımız yok.
Anne, bir daha göstereyim.
Şurası kapanacak. Eksiklikler var demiştim. Şöyle göstereyim.
Anne, bak.
Ay, ben de gözüküyorum bu arada.
Anne bak.
Böyle göstereyim.
İşte anne bak.
Heh.
İşte böyle dişi orada.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Tezgahım çok geniş değil ama benim için ideal ee, ve çok kullanışlı.
Anne bak.
Tezgahımın üzerine boş tutmaya çalıştım. Yine bir şeyler var. Ama daha da boş olacak.
Ama anne bak.
Tamam aşkım.
Tepesi. Anne bak.
Ee, bu şekilde tezgahımla ilgili hani göster.
Ne daha göstereyim? Anne bak. Anne daha göstereyim. Böyle dişe tutuyoruz. Böyle onu uşağı açıyoruz.
Hı hı.
Böyle. Böyle.
Hı hı.
Böyle kapatıyoruz.
Evet, tamam. Şimdi anne devam etsin.
Yine de böyle tutuyoruz. Yine de uşağı açıyoruz böyle.
<laughs> Evet.
Daha da böyle.
Ee, te, şeyimi, evyemi özellikle böyle seçtim, damlalıklı.
Başlar sen var. Sen var. Anne dur. Dur. Anne ne göstereyim?
Heh. Şimdi telefon çaldı, bölündüm. Ne anlatıyordum? Ee, masamızı da tanıyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Ee, bu şekilde gerçekten nerede kaldığımı bilmediğim için unuttum. <laughs> Nerede kaldığımı unuttum. Böyle. Burada da bir kombi dolabı yaptırdım. Bunun içerisinde kombi var. Ee, hatta şurada davlumbazın yeri değişeceği için onun böyle bir koruması var. Neyse. Ee, bu kombi dolabı burada kombi. Bunun altında da çekmeceler var. Burada raf, şurada çekmeceler var. Bu şekilde e, olabildiğince şey koymamaya çalıştım. Halı koymamaya çalıştım. Şimdi kışın bakalım nasıl olacak bilemiyorum durumu. Bu zaten yatak odasındaki halıydı. Tanırsınız. Yatak odamıza gerek kalmadığı için bir tanesini buraya koydum. Bence hiç koymasak da olur. Ama bir böyle şey istiyor yani, su damlası falan oluyor. Yere su damlıyor. Yani onları kapatmak için ya da ayağımın altında bütün gün şey olmasın diye, taş olmasın diye koydum. Yani değişebilir. Kışın bu kalacak muhtemelen. Daha büyük bir halı gelmez.
Anne bak benim de bu Pembe.
Mutfağım için ayrıntılı bir video daha çekerim.
Ne de?
Evet. Mutfak için ayrıntılı başka bir video daha çekerim ama şu an ev turu yaptığım için çok anlatmıyorum. Neden, neyi, nasıl seçimler yaptım diye. <laughs> Duru devamlı beni taciz ediyor. Ee, öbür tarafta daha çok camım vardı. Yani daha geniş camlarım vardı. Ama bütün tüllerim buradaki eve duvardan duvara olduğu için yetti. O tüllerimi uygun bir şekilde buralara, yani odalara diktirdim. Ekstra bir tül almak zorunda kalmadım. Hatta boyları daha uzundu. Biraz daha yere yakındı. Bu evdekilerin hepsinin boylarını pervazlarımın tam üstüne kadar getirdim. Çünkü olmuyor yani. Evet, yere kadar tül çok şık duruyor ama temizlik yaptığında tozlanıyor. E, silmek istediğinde, süpürmek istediğinde böyle değiyor. O yüzden bu boy benim için ideal olduğu için boylarını da böyle kısa yaptırdım. Yani çok kısa değil tabii de. Yani kısa, birazcık diğer eve göre kısa. Mutfağım böyle. Şöyle avizesini de çekeyim. Bunların hepsi bir zaten. Bu, bu aradakiler, hatta bunun aynısından çocukların odasına ve bizim odaya da aldık. Böyle bir bütün. Düz bir görüntü olsun diye, temizliği de kolay olsun diye. Mutfağımız bu şekilde. Kaç kere mutfağımız bu şekilde dedim bilmiyorum. Ya evin genelinde beyaz ve gri hakim. Zaten o sev- renkleri sevdiğimi de biliyordur birçok kişi, beni izleyenler.
Anne, anne, anne.
Ha anneciğim. Evet, Duru'nun da kartları. Şimdi böyle geçtiğimiz zaman da burada yatak odası var.
Anne.
Burası yatak odası. Diğer yatak odasına göre daha küçük bir yatak odası ama bizim için yine ideal, kullanıma uygun olan bir yatak odası.
Nonay, nonay.
Sadece bir tane halı var.
Nonay, nonay anne.
Yatak, iki komodin.
Anne, anne.
Evet, onlar spor aletlerimiz, perdemiz ve gardırobumuz var.
No, ödül.
Burada e, Kur'an-ı Kerimler var.
Anne ödül.
Onlar da yerini bulacak.
Anne ödül.
Portmanto geldi.
Anne ödül.
Şimdilik Murat oraya koydu.
Ödül.
Evet aşkım. Şimdi bu benim eski yatak odamda kocaman bir şifon yerim vardı. Güzeldi de gerçekten.
Anne.
Büyüktü de. Ama buraya sığmayacağı için şuraya sığmazdı. O gitti. Bir dakika odaklasın. Kameram odaklamadı. Bu arada zigon sehpaya yer bulamadığım için şimdilik buraya koydum.
Anne, anne.
Anneciğim. Duru, Duru gerçekten o kadar özlemiş ki çekilmeyi. Devamlı beni taciz ediyor. Şu anda e, şifon yerimiz yok. Hepsi buraya sığıyor.
Anne, anne. Bak, anne nonay oynuyor.
Gardırobu. Heh, evet. Gardırobumuz altı kapılıydı ama daha rahat buraya sığabilmesi için dört kapıya düştü.
Nonay, ışık tanesi, ışık tanesi anne.
Yani bir kanadı gitti. Şu an hiçbir zorlan- zorlanma yaşamıyorum.
Anne, ışık tanesi.
Yetiyor. Evet, o da yerini bulacak anneciğim. Oraya koyduk. Baba onu tamir edecek.
Evet.
Bu tarafı Murat'ın, bu tarafı benim. Üstlerde de şu kadar yerde yüklük var. Yani yüklük dediğim ne?
Anne dur.
Ee, bizim yorganlarımız, yastıklarımız ve battaniyelerimiz var.
Anne bak, tütün istiyor musun?
Ha anneciğim. Bence ideal yani bir, yani iki komodin, bir, iki, üç, dört parça eşya var.
Anne dün
Ay, dört parça eşya var yatak odamızda.
Anne dün Anne dün istiyor musun?
Şu an için çok uygun.
Anne dün istiyor musun?
Buralara zaten halı sermek istemedim. Aynen bu tarafa da.
Anne bak dün
Bu tarafa da boş buralar.
Anne
Şurada arkada ayna var. Onu da bakayım. Yani bir yerine yerini bulacak mı, bulmazsa o da gidecek.
bak. Anne bak.
Evet aşkım. Yatak odası da bu kadar. Böyle bir yatak odası. Ferah, rahat, kullanımı kolay. Bizim için uygun bir yatak odası. Yatak odasının hemen karşısında böyle bir çamaşır dolabı, yani çamaşır odamız var. Burası aslında eskiden tuvaletti. Biz zaten buraya taşınır taşınmaz buranın e, tuvalet değil de böyle çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için bir yer olacağını hayal etmiştik Murat'la. Bu akşam kulpları da takılacak. Onları da e, çekerim son halini kulpları takıldığında. İçerisini göstermeyeceğim. Zaten Instagram hesabımdaki görsellerde var içerisi ama içerisinin bu tarafına raflar gelecek. Onlar da yapıldıktan sonra yine çamaşır odası gibi küçük bir yeri de göstermek için ekstra ayrıca bir video belki çekerim. Dediğim gibi etkileşime bağlı. Ve böyle dönüyoruz. İşte burası da banyomuz. Bir saniye gel kızım. Bir dakika. Gel. Işığı yak. Yak ışığı. Şimdi şurada bir tane aynanın üzerinde bir ışık var. Orayı açık bırakıyorum devamlı. Çünkü çocuklar buraya eskisi, eskisi kadar yetişemiyorlar. Eski evde daha alçaktı bu prizler. Yüksek olduğu için böyle kapattığımızda, şöyle kapatayım.
Dayımız.
Böyle kapattığımızda burayı böyle kullanabiliyor.
Dayımız sana.
Evet aşkım. Banyomuz aşkım. Böyle kullanabiliyorlar. O yüzden orası açık duruyor genelde. Ee, biraz bir basamak yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde banyomuz.
Böyle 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 açıyorsun.
Evet ama açmıyoruz. O kadar ayrıntılı göz...
Anne ne düşer ama duvarlıya.
<laughs> Tamam. Hadi kapatalım.
Babanın tartışını göster.
Tamam. Ee, bunu yapmazsam olmaz da. Burası lavabomuz. Elimizi oraya değdirmiyoruz ama. Elini oraya değdirme.
İyisi dole.
Tuvalet evet ama elini değdirme oraya, pis.
İyisi dole.
Tamam. Burası lavabomuz. Burada her iki çekmece de aktif olarak kullanımda. Yani görsel olarak değil, gerçekten çekmeceler var.
Dö, dö,
Burada banyo dolabımız. Burası kirli sepeti, üstü de raf.
dö.
Evet, orada bir de çöp var. Ee, ne anlatayım şimdi burada?
Duvarımız,
Burada tamamen bütün kozmetik, krem, havlu, el havlusu, banyo havlusu ne varsa banyoya ait.
lafımız, lamımız. Anne, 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 duvarımız annenin yolu istemedi.
Evet.
Böyle böyle.
Böyle öyle.
Babasımız da böyle tatıyor.
Evet.
Babamız da böyle tatlattı.
Evet.
Hem böyle dayımız da böyle asıyor.
Evet anneciğim. Şimdi ama bu... Evet.
Sonra böyle
Ee, komodin eskiden işte o şifon yerde olan her şey zaten burada. Yani her şey dedim, havlular falan oradaydı. Artık bütün havlularımız burada. Her şey burada. Bunun içinde şimdi iç göstermediğim için bir yeri çekmiyorum. Sonra. Hepsini sonra yatıyorum. <laughs> Burada duşumuz var. Böyle bu şekilde. Ee, duş işte yani bunun neyini anlatacağım? Anlatacak bir şey yok. Burada da havluyu sürekli, artık banyoda hiçbir yere havlu asılmıyor. Zaten eski banyoda da sadece çocukların havlusu asılıyordu. Ee, kapının arkasındakileri kaldırmıştım. Yani kapının arkasında havlu mavlu hiçbir şey yok. Boş. Ee, asılı olan herhangi bir şey yok. O yüzden e, yani bu duşta kullandığımız, dün kullandığım, sabah kullanmış Murat, oraya asmış onu tekrar kurusun diye. Öyle duruyor. O oradan gidiyor da yani hep de orada durmuyor. Çünkü asacak bir yer yok. Ben de bir şey asılmasını istemiyorum. O yüzden böyle idare ediyoruz. Hatta duşakabinin içinde de herhangi bir asılacak hiçbir şey yok. Şampuanları koyacak bir aparat yok. Eskisinde vardı. Yine bu şekilde böyle yerde kullanıyoruz. Yine etrafta bir şey istemiyorum. Zaten olabildiğince de e, azalttım. Kullandığımız şeyleri de azalttık. Yani olabildiğince az ürün kullandığımız için böyle üç parça şey duruyor orada. E, bu kadar. Burada lavabo, şey pardon tuvalet, W C var. Bu şekilde. Böyle yani hani burası da ufak. Bayağı gayet ufak ama bizim için e, ideal, kullanışlı bir ev. İstediğimiz, hayalimizdeki olduğu gibi. Eksikleri olan ama zamanla eksiklerini <laughs> gidereceğimiz bir ev. Böyleydi, bu kadar. Minik evim. Ee, <laughs> küçük evim bu kadardı. Ama tabii bu küçük evi oluşması için yani iki aydan belki biraz daha fazla bir zaman gerekti. Hala böyle eksiklikler, aksaklıklar falan oluyor ama oturacağız inşallah. Bu, bu sene, bu kış herhalde tamamen her şeyle oturmuş olur diye düşünüyorum. Zaten size minimal, minimalist bir ev turu olduğunu söylemiştim. E, küçük bir ev. Toplamda seksen metrekare. E, bu kadar dediğim gibi. E, vloglarda tekrar başka videolarda başka ev turu, ekstra işte mutfak turu ya da işte isterseniz çocuk odası turu videolarında tekrar görüşeceğiz inşallah. İnşallah bundan daha uzun bir e, ara vermem. İki ay çünkü gerçekten çok uzun bir araydı. E, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.